Kiralarlara. Ben kendim yurt dışında kalıyorum.
Tamam.
Bir saniye çekim yap.
Tamam. O tarafı almıyoruz zaten.
Ha. Ben kendim yurt dışında kalıyorum. yirmi iki senedir yurt dışındayım. Yani siz yurt dışını nasıl biliyorsunuz bilmiyorum ama biz Türkiye'ye geldiğimiz zaman bize hep diyorlar ki sizin tuzunuz kuru. Sizin tuzunuz kuru. Bizim tuzumuz falan kuru değil. Bu pahalılık sadece Türkiye'de değil. Bütün ülkede var. Bizim Türk halkımız bunu bir türlü anımsayamadı. Gerçekten anımsayamadılar. Türkiye'de o kadar hani pahalılık var diyorlar ya. Gelsinler bir de yurt dışını görsünler. Tek odalı ev olmuş bin euro. Maaşlar bin altı yüz euro. Elektrik e, olmuş devenin katı, affedersiniz, altmış euro ayda maksimum. Tek kişi, iki kişi elektrik parası veriyor. Türkiye'de baktığınız televizyona üç aylık vergi ödüyor musunuz? Ödemiyorsunuz. Ama biz her üç ayda bir altmış beş euro vergi veriyoruz. Baksak da bakmasak da. Ondan sonra diyorlar ki işte sizin de tuzunuz kuru, buraya geliyorsunuz. Euroları harcıyorsunuz. Havanızı atıp gidiyorsunuz. Alakası yok. Biz yılın on bir ayı günde maksimum on saat çalışan insanlarız. Ama bizim Türk halkımız bir türlü bunu kafasına yerleştiremedi. Yani yerleştiremiyorlar ya. Türkiye yurt dışında hayat yok. Gerçekten yok. Ha sonra diyorlar ki siz niye dönmüyorsunuz? Dönemiyoruz ki, nasıl döneceğiz? Bizim orada kurulu bir düzenimiz var. Çoluğumuz çocuğumuz büyüdü. Herkes okulda, işi var, gücü var. Bir anda bırakıp gelemiyoruz. Gelinmesi imkansız. Gelinme diye bir şey yok yani. Ya bu pahalılık sadece Türkiye'de değil. Bütün ülkelerde var. Yani Almanya'da, Belçika'da, Fransa'da, Amerika'da her yerde var bu pahalılık. Özellikle Almanya'da. Almanya'da mesela enflasyona göre iki haftada bir zam olduğunu hiç duydunuz mu?
Değil mi? Biz şimdi orasını bilmediğimiz için
Duymadınız. Ha, duymadınız. Ben size anlatayım. Normal bir market A yüz bir gibi. Bugün gidiyorum ben salatalık alıyorum. Uzun bir salatalığımız. Tanesi bugün bir yirmiye aldım ya. Haftaya gidiyorum iki euro. Bir salatalık. Bir salatalık iki euro. İki hafta sonra tekrar alıyorum o salatalığı. Enflasyona göre düşürüyorlar. Sonra gittiğimde tekrar oluyor salatalık bin on. bir euro on sent.
şimdi e, geçen yıl mesela e, salatalığın kilosu e, yetmiş liraya kadar falan çıktı. O dönemde dolar euro on yedi on sekiz lira bandındaydı.
Evet. Evet.
E, kıyaslarsak hemen hemen yine aynı hesaba geliyor.
Aynı hesaba geliyor. Aynı hesap. Biz sadece şöyle bizim kaza yani bizim şöyle bir durumumuz var. Biz buraya geldiğimiz zaman euroyu bozduruyoruz. Tamam, euro yükseliyor ama aldığımız bu seneki eşyayla bir dahaki seneye geldiğimiz eşyanın arasında dağlar kadar fark var. Yani burada üç liraya aldığımızı bir dahaki seneye geldiğimizde yirmi liraya alıyoruz. Yani böyle bir şey var. Bizim euromuz da yani bozdursak bile iki gün içinde bitiyor yani.
O da değer kaybediyor.
Değer kaybediyor mutlaka değer.
Türkiye'deki ekonomiden dolayı.
Natürlich yani, tabii ki yani değer kaybediyor. İster istemez değer kaybediyor. Hani herkesin ağzında bir laf, yurt dışındakilerin rahatı iyi, durumu iyi. Öyle bir şey yok kardeşim. Biz affedersiniz köpek gibi çalışıyoruz. Sabah dört buçukta beş buçukta kalkıyoruz. Akşam saat sekize kadar dokuza kadar işlerdeyiz biz.
Almanya'da tek işinen hayatta idare olamazsınız. sekiz saatlik işinen idare diye bir şey yok Almanya'da. Ek işi yapmak zorundasınız. Türkiye'de hangi bir insan getirin bana sekiz saat sonra tekrar burada iki saat gidiyor ek iş yapıyor. Hangi bir insan yapıyor bir söyleyin bana.
Valla ben yapıyorum. Şimdi burada çalışıyorum. Akşam da köye gidip saman çekiyorum.
Bilemem sizin. Ha, o ayrı konu ama sizin kendi işiniz o.
on ikiye bire kadar.
O kendi işiniz.
Ama yapıyorum yani sonuçta.
Ha, ama kendi işiniz. Ama geçinebilmek için Almanya'da tekrar sekiz saat sonra artı ek iş yapılıyor.
Bir de şöyle bir şey.
Bu ek iş yapıldığı halde insanlar böyle yavaş yavaş ekonomiyi sağlamaya çalışıyorlar. Sizin izin derdiniz yok. Bir de bizim izin derdimiz var. on bir ay çalışıyoruz. Kalan bir ayı da para biriktirmeye başlıyoruz. İzine gideceğiz çünkü bilet para, araba para, yol para, her şey para.
Peki şöyle e, biraz önce dediniz ki işte e, orada bir kurulu düzenimiz var. Buradan ilk gittiğinizde de burada kurulu bir düzen bırakılıp yurt dışına gidildi.
Ama bak bir saniye, bir saniye, tamam bir saniye.
E, tekrar burada da bir düzen kurulabilir.
Ben buradan gittiğimde yirmi, yirmi yaşındaydım. Şu an ben oldum kırk dört yaşı. E, orada buradan gittiğimde daha bir kurulu düzenim yoktu. Anamın babamın evindeydim. Bir de onu düşünün yani. E ben oraya gittiğimde zaman ne oldu? Tek başına hayat kurdun. Tek başına bir düzen kurdun. Bu düzeni nasıl elinin tersinden atıp gelebiliyorsun? Olmuyor maalesef, olmuyor.
O düzen tekrar buradan da kurulabilir. Mesela hazır annenizin,
Kuramazsın kırk dört yaşından sonra ben burada ne düzene kuracağım kardeşim?
çocuklarınız kurabilir mesela gençse.
Çocuğum, çocuğum orada doğma büyüme. on dokuz yaşında oğlum var.
Ama siz de burada doğup büyüyerek gittiniz.
Ama tamam da bir saniye, çocuğum on dokuz yaşında benim. Burada hiçbir şey bilmiyor. Sudan çıkmış balık gibi. Mesleği orada yaptı.
Aynı
Okulu orada okudu. Her şeyi orada. İşi orada, gücü orada. Çocuk buraya geldiği zaman ne yapacak? Hiçbir şey yapamayacak.
sizin aynı yaşadığınız yaşayacak. Çünkü buradan gitti, yirmi yaşında gittik dediniz.
Aynı yaşadığımı ama yirmi sene, yirmi sene düzen kurmaya çalışacak. yirmi sene sonra ne olacak?
Ama en azından burada biraz daha uygun, her şey bol.
Ya orası öyle uygun ama Türkiye şartlarına, Türkiye şartlarına göre aynen, aynen katılıyorum size ama Türkiye şartlarına göre burada kalanların gerçekten bakın hesaplı gittikleri zaman gerçekten ülke yani bir cennet.
En azından buraya gelip kendi memleketinde hasret gidermeden, uçak e, ve vize derdi olmadan kalabilir.
Bizim ülkemiz kadar güzel bir ülke yoktur. Asla yok.
İşte biz de bunu diyoruz. Gelin beraber cenneti beraber yaşayalım.
Cennet yani. Cenneti keşke beraber yaşayabilsek ama maalesef imkanlarımız el vermiyor. Gelemiyoruz. Yani bir takım sebeplerden dolayı bu tarafa gelişimiz olmuyor. Olmuyor. Bak ben mesela on sene önce düşünmüştüm. Hani on sene önce kesin dönüş yapmayı düşündüm. Hatta işimi falan ayarlamaya başladım. Ama bir düşündüm, çocuğum, ben tek başıma değilim. E çocuğum istemedi. Çocuğum kabul etmedi. Anne ben gitsem ne yaparım? Hiçbir şey yapamam.
Ama en azından burada her şey ucuz.
Okulum burada, her şeyim burada dedi. Tekrar bağlanıp kalıyorsunuz. Bizde o durum var. Tek başına karar veremiyorsunuz. Hani Artık bir aile oluyorsunuz. Çoluk çocuk derken büyüyorsunuz. İster istemez tek başınıza karar vermek imkansız.
Allah yardımcınız olsun.
Amin. Ama şunu şunu söylüyorum üstüne basarak, gerçekten yani tek pahalılık Türkiye'de değil. İnanın Avrupa'da pahalılığın alasını yaşıyoruz biz. Gerçek ve samimiyetle söylüyorum. Hangi gurbetçiye şurada rastgele sorun, herkes aynı şeyden ağlayacak. Diyecek ki Almanya daha pahalı. Gerçekten Almanya daha pahalı. Almanya'da bir döner olmuş bizim orada sekiz euroya. sekiz euro bir döner, iki euro ayran. on euroya karnını doyuramıyorsun. Yani daha ben ne diyeyim? Asgari ücret bin altı yüz euro. Kiralar olmuş bin iki yüz euro. Hadi bu işin içinden çık. Ama ne yapıyoruz artık? Affedersiniz. Makine gibi koşturuyoruz. O işten o işe, o işten o işe. Günlük sekiz saat çalışıp eve gelmemiz gereken yerde iki tane, üç tane daha iş yapıyoruz. Bu şekilde, bu şekilde idare olabiliyoruz.
Söylediğiniz kadarıyla
Yani bu şekilde idare olabiliyoruz. Başka türlü idare olmamızın imkanı yok. Buna inanın, bak şu caddeden geçen herhangi bir gurbetçiye sorun rastgele, aynı şeyleri onlar da söyleyeceklerdir. Aynı şeyleri. Ha gelenlerin de, yeni gelenlerin, Almanya'ya yeni gelenlerin de Allah yardımcısı olsun. Başka hiçbir şey demiyorum. Çünkü orayı cennet görüyorlar. Asıl o, burası cennet, orası artık diyecek bir şey yok.
yani e, buradan
Oradan ekmek yiyoruz, hani diyecek bir şey yok.
Z kuşağı dediğimiz gençler e, hep yurt dışına gitmek istiyorlar. Onlara tavsiyeniz ne olur?
Evet, evet. Vallahi benim Z kuşağına tavsiyem şu. Aklınız varsa burada okuyun. Okulunuza devam edin. Sakın yurt dışı sevdasına kapılmayın. Ayağınızı bir attığınız zaman ömrünüz geçer. İşlerde çürür gidersiniz. Sonra Türkiye'ye geldiğiniz zaman yaşayacak ömrünüz kalmaz. Bu kadar basit.
E, bir de şöyle bir şey diyeyim, bir kıyaslama yapacağım sadece onun için soruyorum. Hani bilmek için. Şimdi dediniz ki e, bin altı yüz euro e, maaş alıyoruz, bin euro e, kira veriyoruz.
Evet.
Yani e, ortalama e, maaşınızın yüzde yetmiş civarı kiraya gidiyor aşağı yukarı.
Aşağı yukarı, evet, aşağı yukarı.
E, ülkemizde de e, on bir bin beş yüz lira asgari ücret, şu anda sekiz on bin lira civarında ev kiraları var. üç artı bir kiralar.
Evet, evet. Aynı, aynı.
Kıyasladığımızda da ama yüzde seksen civarında.
Aynı, hemen hemen de aynı.
Peki şunu soruyu merak ediyorum. Biraz önce bir yine gurbetçi arkadaşımız e, söyledi.
Aynısını söylemiştir.
E, şey olarak e, akaryakıt olarak e, sorduk.
Farklı bir şey söylememiştir. Evet.
E, bir maaşınızla kaç depo e, benzin alıyorsunuz? Burada asgari ücrette aldığımızda Türkiye'deki üç depo alabiliyoruz.
Ee, bir maaşımla şu an benzinin şu an benzinin litresi Almanya'da süper benzin. Maalesef ben arabama süper benzin koyuyorum. Süper benzin Almanya'da litresi bir seksen sekiz. Yani bir euro seksen sekiz sent. Yani siz hesaplayın artık. Ben mesela haftalık haftalık e, doksan euro, yüz euro benzin doldurduğum zaman bir hafta anca idare ediyor.
iki euro desek
Öyle diyelim. Hani tamam, arabayı ben kullanmıyorum, oğlum kullanıyor. Ama haftalık yüz euro benzin parası rahat gidiyor yani.
yani yetmiş, altmış litre depo dersek e, kaç depo mazot alır?
Evet. Aylık e, altmış litre e, en azından beş beş defa beş yani beş defa benzin yapıyor yani, öyle diyelim.
Aylık. Bir ay maaşımızda. beş depo alır. beş depo alır.
Ayda ayda yani rahat. E bir seksen sekizden hesaplayın artık ucu nereye varırsa.
Allah yardımcınız olsun.
Amin cümlemizin, <laughs> rica ederim. İyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.